Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ise yine bir havya istasyonu inceleyeceğiz. Havya istasyonumuzun modeli GLAS 962 havya istasyonu. Kutumuz bu şekilde. Burada kutumuzun üzerinde CE sertifikalı olduğunu, dijital ekranlı olduğunu, ESD kullanımına uygun olduğunu gösteriyor. Burada 300 watt üfleme gücünde olduğunu söylüyor. Burada ise 150 ile 500 derecede ısıtabildiğini söylüyor. Burada yine hava üfleme akışının ne kadar olduğunu söylüyor. Havyamızın gücünün 60 watt olduğunu söylüyor. Havya ısının ayarlığının 200 ile 480 derece olduğunu ve havyamızın seramik rezistanslı olduğunu söylüyor. İsterseniz kutumuzu açalım. Şöyle. Kutumuzun içerisinden havyamızın kitapçığı, Türkçe kullanma kılavuzu vesaire çıkıyor. Bunları koyalım bir kenara. Havyamızın ana ünitesi şöyle. Kutumuzu alalım. Evet. Bu şekilde havyamızın kendisi var. Bu havyamızın standı. Havyamızın uçları bunlar arkadaşlar. Bu yine havyamızın standı. Yani kalem havyaya koyabileceğimiz standımız bu şekilde. Bu bakalım. Evet, 220 kablomuz. Bunu da koyalım. Burada ise havyamızın kendisi var. Açalım bunu da. Evet. Bu şekilde havyamızın kendisi. Bu yine hava akışını koyabileceğimiz aparatımız. Bu şekilde. Bunu da açalım. Burada vidamız var. Bunu da koyalım. Burada yine havyamızın üfleme sıcaklığını gösterdiğimiz havyamızın üfleme kolu var. Bu şekilde havyamızın üfleme kolu bu. Bunu da koyalım. Ve son olarak da havyamızın kendisi. Ana ünitesi yani. Bunu da şöyle açalım.
Evet, bu şekilde havyamızın kendisi. GLAS 962 modeli havyamız gayet güzel bir havyamız arkadaşlar. İsterseniz kurulumunu yapalım. Önce 220 fişimizi takalım. Gayet başarılı bir ürün bu. Yeterli düzeyde bir ürün arkadaşlar. Fişimizi takalım. Şöyle çevireyim. Arka kısmında. Evet, fişimizi taktık. Burada havyamızın değişik uçları var. Bunlardan da bir tanesini kısaca takalım. Mesela bu orta ucu şöyle havyamızın ucuna takıp buradan sıktığımız zaman takmış oluyoruz. Bunları yine koyalım. Diğerimiz masa standımız var. Şöyle itelim. Masa standımızı da istersek yine açabiliriz. Şöyle açalım arkadaşlar. Evet. Masa standımız da bu şekilde. Havyamızı yine takalım. Şöyle koyabiliyoruz. Hatta böyle de koyabiliriz. Havyamızın ucunu yine buradaki şu kısımda çentik var. Çentiği denk getirip buraya taktığımızda oluyor. Yani bu şekilde. Buradan da bunu böyle sıkıyoruz. Evet. Bunu yine koyalım. Bunu ise bu şekilde vidalıyoruz. Pardon, şu şekilde vidalayıp bu şekilde vidalayıp bu şekilde kurulumunu yapıyoruz. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben şu an vidalamayacağım. Daha sonra vidalayacağım. Şimdilik böyle dursun. Şimdi havyamızı bir açalım arkadaşlar. Açma kapama tuşu burada. Açtığımız zaman burada direkt üfleme modunu aktif hale getiriyor. İstediğimiz dereceye buluyor. Burada ise havyayı aktif hale getiriyor arkadaşlar. Ben şimdi kapatayım. Çok ses yapıyor çünkü. Buradan sıcaklığı artırıp azaltabiliyoruz.
Buradan ise hava üfleme sıcaklığını, yani üfleme makinesinin sıcaklığını buradan azaltıp yükseltebiliyoruz. Yani fazla üflüyor burayı açtığımız zaman. Şu anda idealdir bu derecede. Buradan ise alt kısımdan ise havyamızın normal sıcaklığını, yani alttaki kalem havyamızın sıcaklığını açıp kapatabiliyoruz. Bu üfleme sıcaklığı, yani yine üfleme havyasının sıcaklığını buradan azaltıp alçaltabiliyoruz. Buradan ise kalem havyamızın sıcaklığını azaltıp veya alçaltabiliyoruz. Bunu kapattığımızda kalem havyamızın sıcaklığını kapatmış oluyoruz. Bunu kapattığımızda ise üfleme havyamızın sıcaklığını kapatmış oluyoruz. Genel olarak baktığımızda gayet kullanışlı, profesyonel kullanıma uygun. Glass markası da çok kaliteli bir marka. Havyamızın 60 watt gücünde olduğunu söyledik. Üfleme havyamız da gayet şöyle aldığımız zaman gayet hafif, şöyle kullanıma uygun. Değişik uçları var dediğim gibi. Aynı zamanda üstten taşıma çantası var. Buradan da yine taşıyabiliyoruz. Yine kalem havya standımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu çok kaliteli bir stand değil. Basit bir stand ama tabi iş görecek düzeyde bir standımız. Burada biraz sesiyle ilgili bir şeyler söyleyeyim. Hayır, biraz sesli çalışıyor. Yani üflemeli olduğu için ben şimdi en düşük kademeye aldım. Yani üflemeli havya olduğu için biraz sesli çalışıyor ama tabi bu normal. Çünkü çok ses olabiliyor bazen havyalarda. Ama kalem havyada herhangi bir ses vesaire yok. Buradan dediğim gibi havyamızın sıcaklığını, ne kadar üfleyeceğini, işte buradan üfleme gücünü, buradan sıcaklığını ayarlayabiliyoruz. Buradan da yine kalem havyamızın kaç derecede olmasını istiyorsak o dereceye getirip bırakıyoruz. Şu anda mesela ben diyelim ki en yüksek ayara getirdim. Bakalım kaç derecede duracak. 350 civarında durmasını planlıyorum. Bakın şu anda ısıttı bayağı bir. 450'ye kadar çıkacak sanırım. Evet. 435, 440 o civarlarda geziyor. Yani bayağı 500 dereceye kadar çıkıyor. O yüzden ben bunu şimdi diyelim ki 350 civarında bırakmayı düşünüyorum. Şöyle ayarladığımız dereceye geldiği zaman otomatik olarak duruyor. Yani bu kısım kalem havyamızla ilgili kısım, bu kısım üfleme, hani havyamızla ilgili kısım. 50 dereceye geldiğinde az önce gördüğünüz gibi kendi kendine otomatik duruyor. Tekrar elimize aldığımızda ise eğer açıksa tekrar çalışmaya başlıyor. Yani burasında bunun sensörü var. Yerine taktığımız zaman, yerinden aldığımız zaman otomatik olarak başlıyor. Ben çok ses olmasın diye şimdi açmıyorum. Şuradaki sap da yine bayağı sağlam, kaliteli bir sap. Buradaki saptan da yine kaldırırken, taşırken vesaire kullanabiliyoruz.
Kısaca böyle arkadaşlar. Glass 902 model üflemeli havya standı. Genelde çok kullanılan, çok tercih edilen bir ürün bu. Piyasada sıklıkla bulunabiliyor. Hani üfleme gücü de yeterli düzeyde. Yani işinizi görecek şekilde. Yine dediğim gibi merak ettikleriniz varsa, sormak istedikleriniz varsa bu havya seti ile ilgili yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.